Ee, sizce bu kutu ne?
Vallahi işte cumartesi bugün bir iş toplantısı var. Bir arkadaşlarla görüşelim dedik. Birden Ortaköy'e şöyle bir sahile doğru inelim dedik. Bir baktık bir kutu.
Ay hiç bilmiyorum. İlk gördüğüm zaman zaten çok heyecanlandım. Böyle e, endişelendim. Sonra bir telefon çalınca da korktum birden. Sonra rengarenk olunca ortalık böyle çok heyecanlandım. Çok güzel bir şey.
Kitapta anlayamadık kutunun ne olduğunu. Hani baktık böyle telefon falan var. İşte geldik baktık. Sonradan işte yelpazeler, işte ışıklar falan filan böyle.
Ya bilmiyorum, ben de buradan geçiyordum. Bir kutuyu gördüm. Üstünde saniye var, bir telefon var. Önce anlamadım. Ondan sonra yelpazeler falan çıktı.
Kızımla Ortaköy'e indik. Kutuyu görünce biz de merak ettik. E, çalan bir telefon. Açılınca heyecanlandık. Hediyeler çok güzeldi.
İlk önce ben de anlamadım. Bu kutuyu getirdiler, koydular buraya. Çok merak ettim. Sonra telefon çalmaya başladı. Türk Telekom'muş.
Türk Telekom'un etkinliklerinden çok güzel bir etkinliği var burada. Herkesi böyle ne güzel seyrediyor. Ve oradan çıkan kutunun içinden çıkan şeyleri takip ediyorlar. Hoş, hoş bir şey bunlar tabii.
Sonradan baktık ki Türk Telekom'muş. Evet, Türk Telekom yine yaptı yapacağını.
Sonra birden Türk Telekom yazısı çıkınca Türk Telekom'un sürpriziymiş. Çok yani şey, şey mutluyum şu anda.
Baloncuklar falan. Baktık sonra Türk Telekom'un yine yaptı yapacağını yine bir sürpriz işte.
Meğer Türk Telekom'un sürpriziymiş. Hediye e, kazandırdı. Türk Telekom'dan beklenecek bir sürprizdi açıkçası.
Telekom. Çok yani çok teşekkür ediyorum. Süper bir şeydi. Çok eğlendim.